Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Efendim kalp gözü. Yani kalp gözü tabi nedir? Allah Azze ve Celle kulları kendi rızası için gayret ettikçe, veli makamına erdikçe, günahsız oldukça efendim kullara ikram ettiği bir hissiyat. Bazı şeylere malum olursun. Bazısı vardır o kadar ilerlemiş, levh-i mahfuzu görüyor. Yani kaderi görmeye başlamış adam. Bazısı var melaikeyi görüyor. Ya kalkmış gözündeki perdeler ya. He? Hepimizin gözünde perdeler var. Bu perdeler kalktı mı kalp gözü açılıyor yani. Görmeye başlıyorsun. Ne diyor Kadir Gecesi diyor, semadan diyor 4 tane sancak iner. Öyle mi? 4 tane liva iner. Liva el hamd iner. Liva el kerem iner. Liva el mağfiret iner. Liva el rahmet iner. Bunlar indi mi bilinir ki Kadir Gecesidir. Nereden göreceğiz diyor şimdi onları. Gören var demek ki. Onu demek ki gören var. Biri diyor Kabe'nin damına iner. Biri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebevisine iner. Bir diğeri efendim nereye iner? Mescid-i Aksa'ya iner. Bunları oralarda görenler var demek ki. Allah da bizi görenlerden eylesin diyelim. Şimdi kalp gözünün açılması için bir dua sizlere söyleyeceğiz kardeşler. Ne zaman yapılıyor? Her zaman değil. Vakti var. Sabah namazından sonra. <laughs> Ya seher vakti yatan adamın kalp gözü açılır mı İsmail abi? He?
Açılmaz.
Açılmaz. Seherlerde uyuyan adam hiç böyle. Bu iş kolay bir şey değil ya. 10 dönüm bostan yan gel yat Osman. Ondan sonra benim kalp gözüm açık olsun, her şeyi bileyim. Her şey bana malum olsun. Melekleri de göreyim, sancakları da göreyim. Öyle mi? Ya seherlerde kalkmaz mısın? Nur çırağın yakmaz mısın? Sen Mevla'dan korkmaz mısın? Allah de kalbim, Allah de. Seherde deryaya dalsam, elini elime alsam, nur cemalin ben de görsem. Seherde deryaya dalmayana nur cemali göstermiyorlar. Allah de kalbim, Allah de. Seherlerde bir nur çıkar. Hep aşıklar ona bakar. Aşık olmayan adama seherde kalkmak zor. Allah aşkı varsa o zaman olur. Allah ismim kalbim yakar. Allah de kalbim, Allah de. Seherlerde açılır cennet. Aleme saçılır rahmet. Kul şefaat ya Muhammed. Allah de kalbim, Allah de. İşte sabah namazı seher vakti yapılacak bu kalp gözünün açılmasını isteyenler tarafından. En'am suresinin 59. ayeti, Kaf suresinin 22. ayeti sabah namazından sonra 71 defa her gün. Bu iki ayet-i kerime sabah namazından sonra 71 defa okunacak. Okuyan inşallah bu ayetlerin nuruyla nurlanır, kalp gözü açılır, perdeler kalkar. Rabbim Teala Hazretleri bizleri erenlerden eylesin diyelim. Amin.